Hepimizin zihninde bir bilge imajı vardır. Sessiz konuşan, gözlüğünün ardından her şeyi çözmüş gibi bakan, zor anlarda dahi sakinliğini kaybetmeyen biri. Albus Dumbledore, Harry Potter evreninde bu bilge figürün vücut bulmuş hali. Ancak onun hikayesine yakından bakıldığında yalnızca akıl dolu kararlar alan bir lider değil, aynı zamanda travmalarla baş etmeye çalışan, geçmişin gölgesinde yürüyen, insanlığını inkar etmeden mücadele eden bir karakter görürüz. Sakinliğinin ardında sakladığı derin bir geçmiş, ağır bir vicdan ve çatışmalarla dolu bir iç dünya var. İşte bugün Dumbledore'un bu çok katmanlı yapısına psikolojik açıdan daha yakından bakacağız. Albus Percival Wulfric Brian Dumbledore. Onu sadece büyücü dünyasının en güçlülerinden biri olarak görmek Dumbledore'u anlamak için yeterli değil. Çünkü onun gerçek gücü büyülerde değil, geçmişiyle yüzleşmesinde, hatalarıyla barışmasında ve en önemlisi kendini affetmesinde gizli. Dumbledore'un kişilik yapısını anlamak için ilk olarak onun çevresiyle kurduğu ilişkilere ve olaylara verdiği tepkilere bakmalıyız. Psikolojide sıkça kullanılan beş faktör kişilik kuramı bir karakterin temel kişilik özelliklerini analiz etmek için en etkili yolu sunar. Bu kuram beş temel başlıkla bireylerin kişiliğine açıklık getirir. Bunlar açıklık, sorumluluk, uyumluluk, dışa dönüklük ve duygusal denge başlıklarından oluşur. Psikolojide kişilik kuramları farklı bakış açıları ile bireyin kişiliğini ve bunun gelişimini belli ölçülerde açıklamaya çalışır. Ancak söz konusu insan olduğunda elbette tek bir kuramdan yola çıkarak kişiliği açıklamaya çalışmak yetersiz olur. Fakat en net ve kısa olarak ele alacağımız kuram beş faktör kişilik kuramı. Şimdi bu boyutlara göre Dumbledore'u ele aldığımızda ilk basamak açıklık boyutu. Bu boyut hayal gücü yüksek, meraklı, bağımsız, yeniliklere açık bir kişiliği ifade eder. Buna göre Dumbledore oldukça yüksek bir açıklık seviyesine sahip. Zihinsel olarak esnek, yaratıcı, farklı düşünce biçimlerine açık, sanata ve felsefeye, edebiyata meraklı. Bu da onu yalnızca güçlü bir büyücü değil, aynı zamanda düşünsel bir figür haline getirir. Sorumluluk özelliği de dikkat çekici. Ve bu özellikte disiplinli, kontrollü, organize odaklı, hırslı ve çalışkan bir kişilik yapısı vardır. Dumbledore planlı, organize, hedeflerine yönelik adımlar atan bir kişilik. Hogwarts'ın başında yıllarca istikrarlı bir liderlik sergilemesi, öğrencileri tek tek tanıması ve büyük savaşlara karşı stratejik bir durum sergilemesi bunu doğrular nitelikte.
Dışa dönüklük özelliği ise isminden de anlaşılacağı üzere sosyallikle eşdeğer bir kişiliktir. Fakat Dumbledore dışa dönüklük özelliği konusunda ele alındığında karmaşık bir tablo ile karşımıza çıkar. İnsanlarla sıcak ilişkiler kurabilen, zaman zaman nüktedan tarafını ortaya koyan biri olsa da iç dünyasında oldukça mesafeli ve yalnız. Bu da aslında onun gerçek benliğini herkese açmadığını gösterir. Uyumluluk özelliği insancıl ve hoşgörüyle eşdeğer. Dumbledore'un uyumluluk boyutuna baktığımızda ise ilginç bir çatışma başlar. Dumbledore insanlara karşı empati kurabilen, onları önemseyen bir lider. Ancak bu empatisi zaman zaman stratejik amaçlarla geri planda kalabilen birini gösterir. Bazı kararları bireysel duygulardan çok büyük resme hizmet eder. Özellikle Harry'e yaklaşımında bu çok belirgin bir yapıda. Sonuç odaklı düşünmesi onu gerektiğinde manipülatif biri haline getirir. Yani yalnızca bir bilge değil, gerektiğinde profesyonel bir şekilde hamlelerini düşünen bir satranç oyuncusu. Duygusal denge özelliği literatürde nevrotiklik şeklinde de bilinir. Kaygılı, duygusal, iniş çıkış ruh halini ifade eder. Nevrotiklik ise onun en güçlü yönlerinden bir tanesi. En güçlü derken saydıklarımızla etkili bir şekilde başa çıkabilen demek istiyorum. En zor anlarda bile panik yapmadan çözüm arayan, duygularını bastırmak yerine kontrol etmeye başaran biri. Bu da onu öğrencilerinin gözünde güven verici bir figür haline dönüştürür. Ancak bu kontrol duyguların yaşanmadığı anlamına da gelmez. Asıl mesele Dumbledore'un bu duygularla baş etme biçimi. Yüzeyde sakin, içte kırılgan bir yapı söz konusu. Bu kırılganlık geçmişindeki büyük kayıplarla doğrudan ilişkili. Albus Dumbledore'un kardeşi Ariana'nın ölümü hayatında önemli bir dönüm noktası. Bu trajedi yalnızca bir aile bireyinin kaybı değil, aynı zamanda gençliğinde sahip olduğu güç arzusunun doğurduğu bir bedel. Dumbledore güce olan ilgisini ilk kez o dönemlerde kontrol edemez. Grindelwald ile kurduğu idealist ama tehlikeli bağ onu kendi sınırlarını aşan bir noktaya taşır. Bir dünyayı kurtarma arzusuyla yola çıkarken en sevdiği insanlardan birinin ölümüne sebep olur. Bu da onda derin bir suçluluk ve pişmanlık duygusu bırakır. İşte bu yüzden ilerleyen yıllarda güce karşı bilinçli bir mesafe geliştirir. Bakanlık gibi yüksek makamlardan uzak durur, kontrolün cazibesine kapılmamak için kendine engeller koyar. Bu olgunlaşan bir bireyin kendi gölgesiyle kurduğu sağlıklı bir mesafe gibi görünebilir. Ancak zaman zaman bu mesafenin hala çözülememiş içsel bir korkunun dışa vurumu olduğunu da hissederiz. Güce dokunmak istemez çünkü bir kez daha sevdiklerine zarar vermekten korkar. Dumbledore'un liderlik biçimi bu noktada daha da ilginç hale gelir.
Harrypotter ile olan ilişkisi bir yandan koruyucu bir rehberlik içerirken diğer yandan mesafeli ve stratejik bir yaklaşım taşır. Harry'e olan sevgisi su götürmez. Ama bu sevgiyi doğrudan ifade etmek yerine onun gelişimini gözeten bir üst akıl olarak davranır. Gerçekleri zamanında paylaşmaz, onu adım adım kendi yoluna yönlendirir. Bu durum izleyici ya da okuyucu açısından etik tartışmaları da beraberinde getirdi. Dumbledore gerçekten iyi biri mi? Yoksa büyük amaçlar uğruna bireyleri harcamaktan çekinmeyen biri mi? Bu ikilemi anlamak için duygusal bağlanma stiline bakabiliriz. Dumbledore'un bağlanma biçimi açıkça kaçıngan bir bağlanma stiline işaret eder. Sevgi verir ama mesafe koyar. Duygularını ifade etmek yerine davranışlarla gösterir. Yakınlık kurmakta zorlanır çünkü bağlanmak aynı zamanda kaybetmeyi göze almak anlamına gelir. Bu da geçmişteki travmaların duygusal ilişkilerde nasıl bir savunma mekanizmasına dönüştüğünün bir örneğini gösterir bize. Daha derin bir psikolojik perspektiften bakıldığında ise Carl Jung'un gölge arketipi Dumbledore'un iç dünyasını anlamak için oldukça açıklayıcı bir yapı sunar. Jung'a göre her insanın içinde bastırdığı, görmek istemediği bir gölge var. Bu gölge çoğu zaman toplum tarafından kabul görmeyen, kişiliğimizin karanlık ama gerçek yönlerini barındırır. Dumbledore'un gölgesi gençliğinde yaşadığı güç tutkusu, kibir ve kontrol arzusundan oluşur. Ancak zamanla bu gölgeyle yüzleşir. Onu bastırmak yerine tanımaya başlar. Ve hayatının son dönemlerinde özellikle Harry'e tüm gerçeği anlattığında aslında bu gölgesiyle barıştığını görürüz. Bu bireyleşme süreci, yani insanın kendisiyle tam anlamıyla bütünleşmesi, Dumbledore'un olgunluk evresini temsil eder. Dumbledore'un hikayesi aslında insan doğasının kırılgan, çelişkili ve bir o kadar da anlamlı bir yapısını temsil eder. O sadece bir bilge değil, aynı zamanda korkan, pişman olan, bazen yanlış kararlar veren ama hatalarıyla büyüyen biri. Onun hikayesi bize iyilik ve karanlığın yalnızca karşıtlıklar değil, çoğu zaman aynı ruhun iki farklı yüzü olduğunu gösterir. Herkesin içinde ışık olduğu kadar gölge de var. Ve gerçek güç bu ikisini birlikte taşıyabilmekte saklı. Belki de bu yüzden Albus Dumbledore, Harrypotter evreninin en sevilen ve en çok tartışılan karakterlerinden biri. Çünkü o yalnızca bir büyücü değil, iç dünyasıyla, çelişkileriyle ve yüzleşmeleriyle bizden biri gibi. En derin özlemimiz olan bilgelik belki de onunkine benzer bir iç yolculuktan geçmeyi gerektiriyor. Ve belki de en insani tarafı sevgiyi en büyük güç olarak görmesidir. Zaten onu Voldemort'tan ayıran da bu. Voldemort gücü sever, Dumbledore ise sevilmeyi. Belki de hayatı boyunca en çok ihtiyaç duyduğu şey budur. Sevilmek. Ama bu ihtiyacını yüksek sesle söylemek yerine başkalarını sevmeyi seçer. Sessizce, derinden.
Bu yüzden Dumbledore'u anlamak sadece bir karakteri çözmek değil. Birçok duyguyu birlikte yaşamış, kaybetmiş, pişman olmuş ama buna rağmen umut vermeye devam eden bir insanı anlamayı ifade eder. Belki de bu yüzden onu izlerken sadece bir karaktere değil, bir aynaya bakar gibi hissederiz. Çünkü Dumbledore bize şunu fısıldar: Geçmişin yüküyle yaşamak zor olabilir ama onu nasıl taşıdığın kim olduğunu belirler. Eğer sen de Dumbledore gibi içsel savaşlar yaşayan ama buna rağmen güçlü kalmayı seçen biriysen bu hikayede kendinden bir parça mutlaka bulacaksın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.